Kedilerin ömrünü kısaltan yedi hata. Kedi sahibi olmak büyük bir sorumluluk gerektirir. Her kedi sahibi genellikle iyi niyetle hareket eder. Ancak bilmeden yapılan bazı hatalar kedilerimizin ömrünü kısaltabilir. Bu videoda kedilerimizin uzun ve sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için dikkat edilmesi gereken önemli noktaları paylaşacağız. Kediler ve su tüketimi. Kediler genellikle suyu pek sevmez. Bu yüzden yeterli su içmemeleri sık görülen bir durumdur. Az su içen kedilerde idrar yolu kristalleri ve böbrek hastalıkları sıkça görülür. Bunun önüne geçmek için su fiskiyeleri, konserve mamalar ve birden fazla su kabı gibi yöntemler kullanabilirsiniz. Pencereler ve güvenlik. Yüksek katlarda açık pencereler kediler için ciddi bir risk oluşturur. Avlanma güdüsüyle açık pencereden atlayabilir ve ciddi kazalar yaşayabilirler. Güvenlik fileleri kullanarak bu riski ortadan kaldırabilirsiniz. Kedilerde stresin etkisi. Kediler de insanlar gibi stresten olumsuz etkilenir. Ani değişiklikler, yüksek sesler, kirli tuvalet kapları ya da düzensiz günlük rutinler stres kaynağı olabilir. Onlara huzurlu bir ortam sağlayarak daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sunabilirsiniz. Egzersiz ve hareket. Kediler de tıpkı insanlar gibi egzersize ihtiyaç duyar. Günlük en az yirmi dakika interaktif oyunlar oynayarak fiziksel ve zihinsel sağlıklarını destekleyebilirsiniz. Tüy bakımı ve temizlik. Kediler sık sık yıkanmayı sevmez. Bu onların kürklerindeki doğal yağların kaybolmasına neden olabilir. Düzenli tarama hem tüy sağlığını korur hem de dökülmeleri azaltır. Beslenme ve kiloya dikkat. Kalitesiz mamalar ve aşırı besleme kedinizin sağlığını olumsuz etkiler. Kedinizin günlük mama ihtiyacını doğru belirleyerek obezite ve sağlık sorunlarının önüne geçebilirsiniz. Veteriner kontrolleri. Düzenli veteriner kontrolleri kedinizin sağlığını korumak için kritik öneme sahiptir. Parazit uygulamalarını ihmal etmeyin ve kedinizin sağlık sorunlarını erkenden tespit edin. Sonuç: Kedilerin yaşam kalitesini artırmak ve ömürlerini uzatmak için bu basit adımları takip edebilirsiniz. Unutmayın, kedilerimiz sağlıklı ve mutlu bir yaşamı hak eder. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve diğer evcil hayvan sahipleriyle paylaşmayı unutmayın.